Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bim Market yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi beş Salı indirim kataloğunu incelemeye başlıyorum. Efor bergamot aromalı siyah çay beş yüz gram yetmiş beş lira. Kavrulmuş tuzlu iç badem yetmiş beş lira. Antep fıstığı beş yüz gram üç yüz otuz lira. Ayva lokumu seksen dokuz lira. Abdullah Efendi Türk kahvesi çeşitleri otuz lira. Gold çözünebilir kahve doksan dokuz lira. Kınık maden suyu altılı paket otuz lira. Limi aromalı içecek çeşitleri kırk lira. Sarelle sütlü kakaolu fındık kreması yüz dokuz lira. Link çilek aromalı içecek on beş lira. Karışık meyve aromalı gazoz iki buçuk litre otuz lira. Kristal por-, portakal aromalı şekersiz gazlı içecek otuz beş lira. Kristal kola iki buçuk litre otuz beş lira. Lavi naneli karışık meyveli içecek bir litre otuz yedi lira. Eti hoş beş otuz iki lira. Tadelle üçlü paket seksen lira. Deli çikolata kaplı meyve bar yirmi beş lira. Oreo bisküvi parçacıklı çikolatalı bar seksen beş lira. İki katlı tiramisu keki altmış dokuz lira. Ruffles patates cipsi otuz sekiz lira. Karışık meyve aromalı yumuşak şeker altmış sekiz lira. Fındık kremalı gofret kırk dokuz lira. Eti karam üçlü paket elli beş lira. Patates cipsi otuz beş lira. Solo tuvalet kağıdı kırk sekizli paket iki yüz seksen dokuz lira. Molfix bebek bezi çeşitleri üç yüz yirmi dokuz lira. Solo kağıt havlu yüz altmış dokuz lira. Familia dev havlu otuz dokuz lira. Yüzey temizlik havlusu altmış dokuz lira.
Kotex hijyenik pet yetmiş dokuz lira. Peçete otuz dokuz lira. Bingo sıvı bulaşık deterjanı yetmiş üç lira. Bint bulaşık makinesi kapsülü yüz kırk dokuz lira. Domestos çamaşır suyu doksan üç lira. Islak tuvalet kağıdı otuz lira. Sıvı çamaşır deterjanı Yumoş yüz elli dört lira. Ekstra güçlü battal çöp torbası otuz beş lira. Boxer slip çeşitleri kadınlar için elli lira. Seamless atlet ip askılı yetmiş lira. Lazer kesim büstiyer kadın dört yüz yirmi dokuz lira. Erkek boxer yüz elli dokuz lira. Patik çorap erkek onlu paket yüz lira. Patik çorap kadın onlu paket doksan sekiz lira. Babet çorap kadınlar için yirmi lira.